Herkese merhaba, ben Ali Efe Dincgez. Bugün sizinle birlikte yeni bir ülke tanıştıracağım. İtalya Cumhuriyeti. Resmi popülasyonu elli yedi milyon iki yüz kırk üç bin olan İtalya'nın yüz ölçümü üç yüz bir bin iki yüz yetmiş yedi kilometre karedir. Yönetim şekli Cumhuriyet, din Hristiyanlık, dil İtalyanca, başkent Roma, para birimi liret ve önemli kentleri Venedik, Milano, Napoli, Torino, Genova ve Floransa'dır. Aynı zamanda Napoli'de İtalya'nın ve dünyanın en ünlü restoranlarından olan bir pizzacı vardır. Karayolları üç yüz bin kilometredir. Eğitimi altı on üç yaş zorunludur. Kişi başına milli gelir on altı, on dokuz bin yüz yirmi bir dolardır. Kişi başına günlük kalori üç bin dört yüz doksan sekizdir. Bebek ölüm oranı binde sekiz virgül üçtür. bin kişiye düşen T V sayısı ise, te-, televizyon sayısı ise dört yüz yirmi dörttür. İtalyan mutfağını biraz göz atacak olursak, damak zevklerine oldukça düşkün biri olan İtalyanlar dünyaca ünlü bir mutfak yaratmışlardır. Pizza, cappuccino, spagetti ve espresso gibi yiyecek ve içecekler günümüzde tüm dünyaya da bilinmektedir. Mona Lisa. Dünya tarihine gelmiş geçmiş en ünlü portre resmi olan Mona Lisa, ünlü İtalyan res-, ressam Leonardo da Vinci tarafından yapılmıştır. Leonardo da Vinci aynı zamanda çağın en büyük heykeltıraş, mimar, mühendis ve bilginlerinden biriydi. İtalya'nın temelleri milattan önce iki yüz altmış ikiye doğru Romalıların tüm yarımadayı egemenlikleri altına almalarıyla atılmış oldu. Romalılar bu topraklarda görkemli yapılar, köprüler, yolları, yasaları, alfabeleri ve sanat ürünü, ürünleriyle izleri günümüze kadar gelen tarihin en büyük uygarlıklarından birini kurdular. Batı Roma İmparatorluğu çökmesinden sonra milattan sonra dört yüz yetmiş altı yılında İtalya'nın işgal parçalanmışlıkla geçen yılları ancak bin sekiz yüz yetmişte İtalya Krallığı'nın kurulmasıyla son buldu. Mussolini bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz kırk beş yılları arasında faşist yönetiminden sonra bin dokuz yüz kırk altıda yapılan halk oylamalarında İtalya parlamenter bir cumhuriyete dönmüştür ve demokrasiyi seçmiştir. Köklü bir geçmiş. İtalya sahip olduğu doğal güzellikler, kültürel, sanatsal ve bilimsel birikimlerle dünya tarihine geçen en önemli ülkelerden biridir. Tarihin en parlak uygarlıkları biri bir, biri kurulduğu bu topraklarda ticaret, sanat ve mimarinin gelişmesi on üçüncü on beşinci yüzyıllar Rönesans ile tüm dünya sanatını etkileyen bir doruğa ulaşmış, doruğa ulaşmıştır. En güzel edebi eserler bu topraklarda yazılmıştır. yirminci yüzyılın sonlarında doğru, doğru da İtalya sineması, müziği ve edebiyatıyla dünya kültürü etkilemeye devam etmekte, etmektedir.
Michelangelo, Leonardo da Vinci, Dante, Galileo Galilei, Marco Polo, Kristof Kolomb, Vivaldi, Verdi, Rossini gibi dünya çapında ünlü isimler İtalya'nın bereketli topraklarında yaşamıştır. Turizm. İtalya tarihi merkezleri özenle konulmuş orta çağ kentleri, Floransa, Siena, Venedik, Milano ve benzeri müzeleri, doğal güzellikleri ve hareketli yaşantısıyla önemli bir turizm merkezidir. Opera. Günümüzde önemli ve saygın bir sanat da- dalı haline gelmiş olan opera ilk olarak İtalya'da sahnelenmeye başladı. Anlamına müzikli yapıtlar anlamına gelen opera, İtalyanca'dan müzikli yapıtlar anlamına gelen opera, pardon çok pardon, sahnede ele alınan konunun oynan, oynanmadan seslendirilmesine dayanan madrigallerin geliştirilmesi doğdu. Ee, arkadaşlar e, hemen size İtalya'nın e, haritasını göstermeye çalışacağım ama inşallah bulabilirsem. Heh. Çok pardon. Heh. Amerika, Afrika, Kıbrıs, Asya ve Türkiye. Genel dünya ve Avrupa. Tamam, buldum. Gösterebilirsem size İtalya'nın e, resmi taraflarını, resmi yerlerini göstermeye çalışacağım. Neredeymiş İtalya? yetmiş dört. Hemen size İtalya'yı bulmayı biliyorum ama yetmiş dört. Arkadaşlar İtalya şurada bir yerde. Burada. Elim buraya gidince değişik oluyor. İtalya görüyorsunuz Avrupa'nın tam kıyı kesimlerinde ve bir tane adası bulunan bir adalar ülkesi gibi bir şey. Ee, iki tarafı denizlerle çevrili olan e, bir yer. Ee, burada bütün şeyler yazıyor arkadaşlar. Bakın burada e, buradan geçen böyle büyük dağlar var. Ve çok düz bir ülke. Bakın görüyorsunuz her yer yemyeşil. Ve ama sadece e, şeyler dağlar var. Ama e, bu bir bilgi ol- olacak size. Sadece e, adanın onda ikisi sadece köprü, şey pardon dağ. Onda sekizi ise düzlük alanlar, ovalar. Ee, arkadaşlar bu kadardı. Beni, beni sevdiğiniz, beni e, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, küçük bir bilgi daha vereceğim. Otomotiv sanayisi. İtalyan otomotiv sanayisi dünyaca tanınan markaları üretmekte ve birçok ülkeye satmaktadır. Alfa Romeo, Fiat ve Pirelli bu alanda ilk akla gelen isimlerdir. Ülkenin kuzeyinde yoğunlaşan otomotiv sanayisi önemli bir istihdam kaynağı yaratmaktadır. Ve e, bu olacak arkadaşlar ki İtalya'da maalesef koronavirüsünden ölen insanlar sayısı gün geçtikçe artıyor. Çin'in iki katı oldu.
O yüzden e, inşallah bu kısa sürede bu koronavirüs belasından kurtulmamızı isteyeceğim. E, kurt, kurtulalım diyeceğim. Çünkü e, Türkiye'de ilk onu geçti. Hatta dokuzuncu sırada, dokuzuncu sıradayız şu anda. üç bin altı yüz yeni vakamız var. Ölü sayımız yetmiş beş oldu. İyileşenler var. yirmi altı kişi e, yani kalıcı bir süreliğine, akciğerinde kalıcı bir süreliğine yara oluşmasına rağmen iyileştiler. yirmi altı kişi ve taburcu oldular. Ee, o yüzden başsağlığı diyorum İtalya'ya. En kısa sürede bu virüsten kurtulmalarını diliyorum. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Kalın sağlıcakla. En büyük Beşiktaş.